Bu modun arkadaşlar evet. Oy güzel güzel canavar, durum bir canavar. Oy güzel güzel abi. Oy canım birdi. Abo mermi başka yere gitti lan. Aa ifade çekiyor. Oy alone. Herkese selam gençler, bu karşısında tekrardan güzel bir videoda karşıma arkadaşlar. Bugün abi yeni gelen yalnız kurt modunu girdim de. Bir tane karşıdaki arkadaş beni tanıdı, dost olduk ama şimdi başlama vakti geldi kardeşim. Böyle güzel bir mod, bu modun arkadaşlar evet. Kardeşim sen en iyisi takım olma. Sıkıntı yok, ilk el senin canıyorum burada iyi canavar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yalnız kurt avı modunda şey geldi, küresel sezonu başladı. Ben de baktım küresel başlamış, dedim böyle biraz dereceli mod gireyim. Bir iki el attım arkadaşlar ondan önce, çok iyi beğendim, gayet güzel olmuş. Dedim bunun videosunu sizlere çekeyim. Oo kanka, oo Skyler Mukayler bak kanka, bende Skyler yok ha. Oy güzel güzel canavar, durum bir canavar. Kardeşim bize buradan kalp verelim, senin buradan canını yiyorum. Bakalım arkadaşlar, kurt modunun dereceli modu gelmesi biraz tuhaf oldu zaten benim için ama güzel oldu gene de bazıları için. 1 vs 1, 2 vs 2 modunu seven arkadaşlar varsa bu mod tam sizi işte. Buradan kafasına vurabilir miyim lan? Dur deneyeceğim. Hadi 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 açıl. Evet. Bakalım ilk bize şu an videoda gelen kardeşimiz iyi canavar. Aha. Bu arada buz var, flash var, donmuş flash veriyor, güzel. İki tane buz sınırımız var arkadaşlar. Yani iki tane buzumuzu güzel kullanmamız lazım. Oo kanka, kanka gel kanka. Kanka gel sen ben. Kanka gel sen ben. Kanka. Hey, nasıl? Oy güzel. Aa drop girdi, lag girdi. Güzel. Drop 2 arkadaşlar. Bunda böyle seri seri level atlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani bronz. Büyük usta var mı bilmiyorum ama büyük usta bence vardır arkadaşlar. Çünkü getirmişlerse büyük ustası da vardır yani. Büyük usta her modda olması lazım. Çok güzel taradım. Bu arada çok güzel taradım. Yine tararım arkadaşlar. Aa kör oldu. Donmuş flash. Kendime attım lan.
Burayı terk et.
Kanka gel kanka. Kanka. Aa canım bir, canım bir, canım bir. Bu arada arkadaşlar bakalım bu arkadaş biraz sıkıntılı. Aa çalımı oldum. Şey canavar kardeşim. Arkadaş galiba arkadaşlar kulaklığını mı çıkardı anlamadım ki, yanından geldim görmedi. Bu arada ben çalı aldım arkadaşlar. Bazen de Skyler, bazen de Ronaldo falan var. Bazen de Alok arkadaşlar. Bu modda zaten bence en gerekli şeyden biri çalı ya da Skyler arkadaşlar. Çok iyi iş yapıyor. Özellikle Skyler yani direkt bu sıkıyor abi, acımıyor. Karşıdaki adam bu arada silah alabiliyor. AVM ile pompalı almış. Oy güzel güzel abi. Durum 4-1 yeniyoruz abi. Oo donmuş flash. Bak bir şey diyeyim mi? Tam atsa öldürürdü ha.
Kanka seni buradan lobiye gönderiyoruz mecburen, yapacak bir şey yok. Durum şu an 4-1. Aha, biraz heyecan yaptı, biraz heyecan yaptı. Oy canavar kardeşim. Seni buradan öpüyorum. İlk roundumuzu arkadaşlar 5-1 yendik. Bakalım kaç olduk? Bronzluk galiba bizden en son. Aynen bronzluk. Bronz 2. 2 yıldız herhalde. Aynen. Oğlum 2'de kaldık lan, 2 yıldız vardı, doldu. Arkadaşlar galiba bug'a soktuk. Ha, bir tane daha yıldız almamız lazım onun için. O zaman arkadaşlar diğer parta geçelim. Bu arada arkadaşlar küresel yeri daha açılmamış ama dereceli modu böyle duruyor. Tekrardan bir el daha atalım arkadaşlar. Bu arada ikili falan da var. İkili de atabiliriz isteyen kişiler varsa. En fazla 2 kişilik oluyor arkadaşlar. Tekrardan dereceli modumuza girelim arkadaşlar. Yalnız kurt dereceli diye de yapmışlar. Çok iyi olmuş bence. Şöyle hemen hızlı da başlıyor oyunlar. Oo bakalım karşıya kim geldi? Çok merak ediyorum. Rakibim kim acaba? Oo. Rakibimiz Alano Dark 67. Bu nasıl isim lan? Evet bakalım kankamız ne alıyor? 2 tane MP40. Oo erkek. Erkek ya. Bak bunlar dost olursa ben asla atarım. Nerede bu? Soldan ses geliyor, sağdan ses geliyor. Oğlum burada da ses kasma biraz sıkıntı ha. Her yerden ses geliyor. Oha, üste çıkmış kanka ya. Sen 79 kafa yedi. Kanka sen bütün gün orada mı bekleyeceksin? Dediğim gibi arkadaşlar bu modda böyle sizi kanser eden oyuncular mutlaka vardır. Bir tane donmuş flash. Oğlum tam atacakken kaçtı ya. 53 yedi. Oo. Oy Alana der kardeşim, seni hemen bir lobiye yolluyoruz. Ha pardon, 5'te 5 ay sonra seni lobiye yollayacağım. Durum 1-0. MP40 aldı. Vallahi hayatının en büyük hatasını yapmış olabilirsin şu an, anlamadım ama keşke böyle bir şey yapmasaydı kardeşim. Vallahi arkadaşlar kombinim 10 üzerinden 99. Uy, iki tane kafa attım. Dur lan, bir tane tek atacağım, tek atacağım. Olmadı. Kanka bak kanka, öyle bızlara mızlara kendini kapatıyorsun, ayıp oluyor ha. Kaçma, gel buraya Ayşe. Ayşe gel buraya. Ay kanka, o yukarıda ne var? Bok mu var? O yukarı ben de çıkayım. Aa ne yapıyor lan bu? Aa kör etti beni. Vallahi kanka canım bir kanka. Oğlum artık öleceğim mi lan? Oy kanka durum 2-0. Çocuk yani flash bomba atacağım derken ebesini tersten gördü. Selam aleyküm ve aleyküm selam. Oy. Ay canım birdi. Abo mermi başka yere gitti lan. Aa ifade çekiyor. Arkadaşlar abi yani anlamıyorum ya, bu kardeşimiz ifade çekiyor da tamam canın sağ olsun, istediğin kadar ifade çek. Ama yenilirken de ifade çekilmez yani kanka ya. Kanka kanka hadi kanka bir açık ver artık ya. Vallahi sinir krizi geçirttin ya. Ya abi buzun arkasından çıkmıyor ya. Abi ifade çek. <laughs> İfade tamam tamam çek abi. Şimdi durum 2-2, al silahını, ne alacak? Abi iki tane AK ne ya? Ya iki tane AK ne, iki tane AK kanka. Adamı delirtirsin ya. Al al sana iki tane AK.
Allah Allah. Durum hiç ki bence kardeşim bu kafa vuruşundan sonra bir daha ifade çekmezsin sen. Arkadaşlar bu arkadaş da çok sevdiği bir erkek. Oğlum ben öyle dolmuş flash atıyor. Sapık mısın nesin lan? Bu arkadaşın duvarlarla alıp veremediği ne acaba? Kanka bir dur bir dur, bir fotoğraf çekineceğim. Canım bir kaldı. Uy, durum arkadaşlar 4-2, karşıdaki adama diyoruz ki Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Başka bir şey demek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bu modu beğendiniz mi? Beğenen arkadaşlar yorumlara yazsın ve bu modda nasıl bir challenge'lar gelsin, nasıl videolar gelsin onu da yorumlara yazın arkadaşlar, yapacağım. Bu hazır dereceli mod varken insanları kanser ederim. Mesela 4-0 yenerim arkadaşlar. 4-0'dan verelim gibi challenge'lar yapalım mı? Böyle bir challenge öneriniz varsa yazın arkadaşlar dediğim gibi. Abicim senin kadar kanser oynayan bir insan yok bu oyunu ya. Hayır tamam. Gel beni istediğin kadar vur. Sıkıntı yok. Aha ne yapıyor? Oy Alone. Ya eğim bir hızla açıyı beklemesi beni benden aldı ya. Arkadaşlar böyle güzel bir mod geldi dediğim gibi. Bu arkadaşımıza 5-2 yendik. Eline koluna sağlık. Daha çok böyle videolar için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone değilsiniz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 31 bin abone kaldık. Çok kişi yazıyor abi 31 bin 31 bin belanızı atacağım yeter. Artık şunu bir 32 bin abone yapalım arkadaşlar. Şu üstümüzdeki bir lanet gitsin. Allah için şu lanet bir gitsin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bu videodan sonra 32 bin abone olalım. Şu 31 bin şeyi kalksın üstümüzden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.